Namaste. Beni ilk defa izliyorsan kanalıma hoş geldin. Bugün sabah uyandığınızda bedeni uyandırmak için yapabileceğiniz bir akış hazırladım. Hadi hep beraber başlayalım. Dizlerin üzerine oturun. Elleri üst üste koyarak kucağınıza yerleştirin. Gözler yumuşakça kapansın. Şu an sadece bedenine ve zihnine odaklan. Nasıl uyandın? Neler hissediyorsun? Bedenini araştır. Düşüncelerini gözlemle. Belki bugün için zihninde bir niyetine odaklanıyorsundur. Enerjini ona gönderebilirsin. Gözlerini arala ve ellerini kenetleyerek başından yukarı kaldır. İyice yukarıya doğru gerin. Nefes al. Nefes verirken sola doğru esne. Nefes al, merkeze gel. Nefes ver, sağa doğru esne. Bir tur daha. Merkezde nefes alıyorsun ve nefes verirken sola doğru esne. Merkezde nefes al. Nefes ver, sağa esne. Bu sefer kollarını gövdenin her iki yanından arkaya gönder, göğsünü karşıya doğru esnet. Eller kalça arkasında kenetlensin ve esnemeni biraz daha derinleştir. Biraz da boynu esnetelim. Nefesle birlikte boynunu sağa sola doğru yavaşça hareket ettirmeye başla. Acele etmiyorsun. Daha sonra öne ve arkaya doğru yuvarlamaya başla. Nefesin sana hareketler boyunca eşlik etsin.
Ve bırakabilirsin. Çocuk pozuna geçeceğiz. Çocuk pozu için dizlerini kalça mesafesi genişliğinden biraz daha genişçe arala ve üst gövdeni yatağa doğru bırak. Eller ileriye uzanıyor. Başını yatağa doğru bırakıyorsun. Bu pozdayken nefesini tutma. Nefes bedene girip çıkıyor. Bedenini güne hazırlıyorsun. Ellerinin ve dizlerinin üzerine gel. Kedi inek akışı yapacağız. Nefes al, başını kaldır, belinin kavisi artsın. Nefes ver, bir kedi gibi sırtını kamburlaştır. Nefes al, açıl iyice. Ve nefes ver, kuyruk sokumunu içeriye topla. Nefes al, açıl. Nefes ver, kapan. Tekrar nefes al, açıl. Ve nefes ver, kuyruk sokumunu içeriye topla. Nefes al, açıl. Nefes ver, kapan. Nötr dört ayaktasın. Aldığın nefesle sağ kolunu yukarıya kaldır ve verdiğin nefesle sağ kolu sol kolun altından geçir. Sol elin yatağın ilerisine doğru uzasın. Ellerinden destek alarak dört ayağa gel. Bu sefer sol kolu kaldır ve sağ kolun altından geçir. Sağ elin yatağın ilerisine doğru uzansın. Dört ayaktasın. Bu sefer dizlerin sabit kalırken sadece ellerini ileriye yürüt ve üst gövdeyi yatağa doğru esnet. Kalbin genişlesin. Çeneni veya alnını yatağa koyabilirsin. Nefesini esneyen bölgelerine doğru odakla.
Pozdan çıkıyoruz. Dört ayaktan güvercin pozuna geçeceğiz. Sol dizini sol el bileğine yaklaştır ve sol ayağını da bedeninin sağ tarafına doğru kaydır. İki kalça kemiğin yan yana. Derin bir nefes al ve nefesini verirken gövdeni öne doğru bırak. Dilersen ellerini üst üste koyup alnını ellerin üzerine doğru bırakabilirsin. Şu an nasıl rahat hissedersen onu deneyimle. Yavaşça doğrul. Sol bacağı geriye gönder. Çeneyi yukarıya kaldır. Kobra pozundasın. Sağ bacak için güvercin pozuna gir. Nefesi al, omurgan uzun. Ve nefesini verirken gövdeni öne doğru bırak. Güvercin pozu kalça açıcı bir pozdur. Ve şu an bu poz sana ne hissettiriyorsa ona odaklı kal. Gövdeni doğrult ve sağ bacağı geriye göndererek kobraya geç. İyice esnet bedenini. Sırt üstü pozlara geçiyoruz. Bacaklarını ileriye doğru uzat ve sırtını yumuşakça yatağa doğru bırak. Bu poz için dilersen kollarını başın arkasına alabilirsin. Dilersen yanlara doğru açabilirsin. Sana kalmış. Nefes alırken dizlerini karnına çek ve nefesi verirken bacakların sola, başın sağa doğru dönsün. Gece bedeninde oluşan sıkışık hisler gidiyor ve kendini güne hazırlıyorsun.
Tekrar merkeze gel. Burada nefes al. Nefes verirken bacakların sağa, başın sola dönsün. Harika gidiyorsun. Son pozumuz yastık destekli bir poz. Üst gövdenin altına bir yastık al. Ayak tabanlarını birleştir, dizlerin yana doğru düşsün. Ve başını yastığa değil yatağa doğru bırak. Yatan kelebek pozundayız. Bugün seni nasıl bir günün beklediğini bilmiyorum. Belki stresli ve yoğun bir günün içine gireceksin. Ve şu an o kötü düşüncelerin zihnine doluşmuş olabilir. Senden isteğim hepsini bir kenara bırakman ve şu anda kalman. İzin ver yüz kasların gevşesin. İzin ver bedenin rahatlasın. Nefes al, nefes ver ve gevşemeye odaklı kal.
Acele etmeden bacaklarını kapa. Dilersen dizleri karnına doğru çek. Ve yavaşça doğrul. Kendin için rahat bir bağdaş pozisyonuna gel. Ellerini dizlerin üzerine yerleştir. Nefes alıp vermeye devam ediyorsun. Ve bu esnada yüz kasların gevşek olsun. Bir elini kalbinin, bir elini karnının üzerine yerleştir. Kalp atışlarını ve nefes alışverişini gözlemle. Bugün yeni bir gün. Her yeni gün bize farklı şeyler sunuyor. Umarım bu pratikle güne güzel başlamışsındır ve umarım günün devamında seni gülümseten şeyler yaşarsın. Ellerini yukarıya doğru kaldır. Gerdir bedenini ve daha sonra alnının ortasında birleştir. Namaste. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.